Bugünkü videomuzda sizlere Erdoğan'ın diğer liderlere verdiği en muazzam beş cevabı derledik. İyi seyirler.
Değerli arkadaşlar, son dönemde özellikle Fransa'nın bu konudaki tamamen yanlış bulduğumuz ve yanılgılardan kaynaklandığını umduğumuz tavrından tabii fevkalade üzüntü duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Ki geçen hafta Macron'un kendisiyle bizzat görüştüm. Baktım garip garip şeyler söylüyor. Tabii garip garip şeyler söyleyince de kendisine biraz frekansı yüksek oldu ama söylemek zorunda kaldım. Çünkü bizim silahlı kuvvetlerimiz bizi kalkıp da asla kabullenemeyeceğimiz bir yere oturtmak kimsenin haddine değil. Kimsenin haddine değil. Ben Nazizmin Almanya'da bittiğini zannediyordum. Meğerse hala devam ediyormuş. Hala devam ediyor. E açık ortada. Açık ortada. Eğer demokrasiye inanıyorsan benim bakanım hem bakanınla görüşecek hem de orada bir salon toplantısı yapacak. Niye rahatsız oluyorsun? Bir başka bakanım aynı şekilde. Şimdi baktık ki Hollanda'da aynı şekilde bir açıklama yapmış. Vah zavallı vah. Vah zavallı vah. Bunlar kendi iradeleriyle hareket etmiyorlar. Kardeşlerim, şimdi zannediyorlar ki Tayyip Erdoğan Almanya'ya gelecekti. Ya ben istersem gelirim. Gelirim. Ve kapıdan da sokmadığınız zaman veya konuşturtmadığınız zaman da ben dünyayı ayağa kaldırırım. Kandil'den birileri kendine göre açıklamalar yapıyor. Şehirlere ineceklermiş. Kırsaldan şehre ineceklermiş. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, bunu böyle bilin.
Bunu böyle bilin. Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
But we've already gone uh, well past our, our, our closing time. I, I'm in, Mister Prime Minister, uh, we, I, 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 with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, olmaz, one minute, one minute.
Uh, well, you know, okay. The, but I'm gonna hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereği. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start, we can't start the debate again, please.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We just don't have time. Uh,
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
with, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you, I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilesin. Siz konuşturmuyorsunuz.
So,
yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
let me um, turn this over to our, to our host, uh, Prime Minister.
It is easier for
Do, do uh,
Ladies,
Professor Schwab.
thank you, thank you very much. If you, if you stay for one moment, for one minute, please. I think despite